Herkese merhabalar. Bugün sizler için sebzeli patates çanağı hazırladım ve Alman yemeği gulaş tarifi hazırladım. Sebzeli patates çanağımız için gerekli olan malzemelerimiz altı adet patates, bir tas buzluk sebzesi, içerisinde bezelye, mısır, havuç, bir adet soğan, bir kutu krema, kaşar peynir rendesi, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber. Patateslerin kabuklarını soyalım ve ortadan ikiye bölelim daha kolay haşlanması için. Yaklaşık bir buçuk litre suda biraz tuz ilave edip haşlamaya bırakalım. Yumuşak olana kadar, hafif sert kalacak şekilde yumuşak olana kadar haşlayalım. Haşlanırken bu esnada gulaş etimizi hazırlayalım. beş yüz gram dana biftek etini kuşbaşı doğradım. Tenceremize, düdüklü tencereme sıvı yağ ilave ettim ve eti yağda kavurdum suyunu çekene kadar yüksek ateşte. Bir paket gulaş tozunu ilave ettim ve üstü bası sıcak su ilave edip kapağını kapattım düdüklü tencerenin, yaklaşık yirmi beş otuz dakika arası haşlamaya bıraktım. Gulaş etimiz haşlanırken bu esnada patateslerimiz yumuşak oldular. Borcam tepsimize çıkarttım ve sosunu hazırlayacağım. Patateslerin ortalarını oymadan, hiç ziyan etmeden bu şekilde patatesleri bırakacağız arkadaşlar. Üzerine sadece iç harcımızı yapıp koyacağız. Tavamıza yağımızı alalım. İnce doğranmış yemeklik soğanımızı ekleyip kavuralım. Kavrulduktan sonra mantarları da, taze mantarları da ilave edelim. Mantarlarımızı da soteleyelim. Daha sonra buzluk sebzesini ilave edelim. Karışık buzluk sebzesi. Onları da kavuralım.
Harcımıza yarım kutu krema ilave edelim ve baharatlar ile tatlandırıp biraz kaynamaya bırakalım. Peynir rendesi de ilave edelim. Karıştıralım ve ocaktan alalım. Harcımızı haşladığımız patateslerin üzerine paylaştıralım birer kaşık eşit bir şekilde. Yarım kalan kremamızı da tavaya alalım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar da su ilave edelim. Karıştıralım. İsterseniz biraz tuz, biraz karabiber ve biraz muskat baharatı ile sosumuzu tatlandıralım. Tepsimize dökelim. Önceden ısınmış yüz doksan derece fırında yaklaşık on dakika kadar pişirelim. Pişirdikten sonra çıkartalım. Üzerine kaşar rendesi tekrar serpelim ve fırınlayalım.
Tekrar fırınlayalım. Peynirlerimiz kızarıp renk alana kadar kızartalım ve fırından çıkartalım. Et yemeklerimizin yanında garnitür olarak servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gulaşımız da hazır. Yumuşacık oldular, piştiler. Krema soslu sebzeli patates çanağımız hazırdır. Gulaş eti eşliğinde makarna ile birlikte servis yaptım. Sizler istediğiniz eti kullanarak et sote yapabilirsiniz veya kızartma yanında servis yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Çok lezzetli olmuştu. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Yazılı tariflerim her zaman olduğu gibi infobox'taki tarif linklerinden ulaşabilirsiniz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere her gün yeni tarifler hazırlıyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Instagram ve Facebook sayfamdan Nur Mutfağı NurGüL olarak takip edebilirsiniz. Zaman zaman canlı yayınlar yapıyorum ve sizlere fikir olması için günlük menüler paylaşıyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.